Çocukluğumuzda bize yalan söylediler. Dranzer sadece bir topaç değil, resmen yasal bir hileydi. Bugün Kai Hiwatari'nin turnuvaları kazanmak için kullandığı o gizli teknolojileri tek tek ifşa ediyorum. Videonun sonundaki modele inanmayacaksınız. O model şu an üretilse kesin yasaklanırdı. Hazırsanız gerçekleri konuşma vakti. Her şey bu masum görünen Dranzer S ile başladı. Ama dikkat, o dönem kimsenin yapamadığı bir şey yapıyordu. Ucu değişiyordu. Düşünsenize, rakibiniz sizi savunma yapacak sanarken siz aniden saldırıya geçiyorsunuz. Bu resmen maç ortasında kural değiştirmek gibiydi. Hemen sonra Dranzer F geldi. Tam bir agresif canavar. Üç kanatlı yapısı rakipleri dışarı atmak için değil, parçalamak için tasarlanmıştı. O dönem bu Beyblade'e sahip olanlar mahallenin kralı gibiydi. Hatta zorbasıydı. İşler burada çığırından çıktı. V-Force serisi. Dranzer V. Adamlar Beyblade'in içine mıknatıs koydu. Rakip ona dokunamıyordu bile. Görünmez bir kalkan var gibiydi. Bu resmen aim hack açmak gibi bir şey. Ve benim favorim Dranzer V iki. Bakın, bu bir oyuncak değil. Bu bir kemik kırıcı. Altındaki o sarı destek parçaları var ya, onlar rakibin metalini alttan vurup dengesini bozmak için özel tasarlanmıştı. O dönem stadyumları çatlatan model işte buydu. Bitti mi? Hayır. Mühendisler çıldırdı ve Dranzer G bildiğiniz motor taktılar. Yanlış duymadınız. İçinde kurmalı bir motor vardı. Tam yenildi dediğiniz anda motor devreye giriyor ve rakibi şoka uğratıyordu. Bu adil mi sizce? Bence kesinlikle değil. Ve listenin en korkutucusu Dranzer M S. Plastik devri bitti. Saf metal devri başladı. Bu şey o kadar hızlı dönüyordu ki parmağınızı değdirseniz hastanelik olurdunuz. Kıvılcımlar efekt değil, gerçekti. Kai'nin Brooklyn'i yok ettiği o efsanevi maçta neden bunu kullandığını şimdi anladınız mı? Gördüğünüz gibi Dranzer tarihi aslında bir güç zehirlenmesi tarihi. Her yeni modelde daha acımasız, daha tehlikeli oldu. Peki size soruyorum. Sizce hangi Dranzer modeli kesinlikle yasaklanmalıydı? Mıknatıslı V mi, motorlu G mi, yoksa metal M S mi? Cevapları yorumlarda kapıştırın. Bu gerçekleri herkesin öğrenmesi için videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun. Sonraki videoda görüşmek üzere.